Zaman şu bitmeyen mesailer. Günde 13-14 saat ayakta durmak ne demek ya? Sabah 8'de aç, akşam 9.30'da kapat diyorlar ama.
Ama 11'den önce siksen çıkamıyorsun içeriden. Yok temizlikmiş, yok sayımmış, raf düzenlemeymiş. Bitmiyor anasını satayım işi.
Mola peki? Mola var mı mola?
Mola mı? Siktirsinler onu. Kağıt üstünde güya 1,5 saat, realde yarım saat anca, o da burnundan geliyor insanın. Su içmeye gidemiyorsun be.
Haftada bir gün izin verirlerse öp başına koy.
O da bazen yalan oluyor işte. Bir de utanmadan full gün çalıştırıyorlar. Mesai ücreti falan hak getire. Bedavaya amelelik resmen.
Personel de yok ki amına koyayım. Tek kişi koca dükkan. Kasadasın, reyondasın, depodasın, temizlikçisin, hamalsın, her bok sende.
Aynen öyle. Yetişmiyor diyorsun.
Yavaşsın diyor pezevenkler. Ulan nasıl yetişsin? Sonra çıkıyor işte bel fıtığı, topuk dikeni, kimin umurunda?
Kimsenin. Bir de o yönetici terörü yok mu? O müdürler, bölge sorumluları falan.